Beylikdüzü'nden başkan çıktı. 3 ay zaman geçti başkan olduktan sonra kulağıma Kenan abi bana 2000 metre yer vereceksin dedi. Ne yeri ya? Belediyenin ek hizmet binasına davet ettiler iki defa. Yine orada da yok vermeyeceğimi söyledim. Kenan abi bak çok zarar görürsün. Sana şunu şunu yaparız. Ve ben bunları mahkemeye taşıdım. Eli uzun, maşa kullanıyor. Tanıdık kullanıyor, ulaşamadığı yerde tehdit kullanıyor. Hakimden, mahkemeden kendini üstün tutan Mehmet Murat Çalık bana bir yazı gönderdi. Ne dedi? Başkanlık oluruyla senin dükkanı mühürleyeceğim diyor. Yine geldiler mühürlemeye. Beyaza siyah diyen adam, doğruya yalan diyen adam. Ekrem İmamoğlu ve maşaları. Birinci maşası Mehmet Murat Çalık. Konuşmaya başladı mı yalanlar gelince terlemeye başladı.